İmam son oturuşu yapmayı unutursa cemaat ne yapmalıdır? İmam son oturuşu yapmadan unutarak ayağa kalkarsa cemaat imam ile birlikte ayağa kalkmaz, oturur ve imamın geri dönmesini bekler. Böyle bir durumda cemaat imamı uyarmak için sesli bir şekilde Sübhanallah der. İmam kalktığı rekatın secdesini yapmadığı sürece geri dönebilir. Bu nedenle cemaat kendi başına selam vererek namazdan çıkmaz. Çünkü selam veren kişinin namazı bozulur. İmam hatasını fark etmeden namaza devam eder ve kalktığı rekatın secdesini yaparsa son oturuşu terk ettiği için kendisinin namazı ile beraber cemaatinin de namazı bozulur. Ancak cemaat imamla beraber ayağa kalkar ve imam hatasını anlayıp secde yapmadan geri oturursa cemaat de imamı takip eder. Eğer cemaat imamın geri oturduğunu fark etmez ve secdeye giderse bu secde onların namazına zarar vermez.